Herkese selam. Bir 240 Hz monitör sorusu furyası almış başını gidiyordu. Biz de tüm bu sorulara cevabı bir incelemeyle vermiş olacağız. ViewSonic VX2719 PC-MHD 27 inç Full HD 240 Hz monitörle ilgili aklınızdaki tüm soruları yok edeceğimizi umuyorum. İnceleme için monitörü bize gönderdiğinden dolayı ViewSonic'e de teşekkürlerimizi sunalım. Hemen önce kutu açılışı ve kurulumu gösterelim. Ardından monitör üzerine konuşacağımız çok şey var çünkü. Monitörü dikkatli şekilde açıyoruz. İlk olarak kullanım kılavuzu poşetiyle içinde bir DisplayPort kablosu karşılıyor bizi. Hemen altında farklı ülkelerdeki prizler için güç kablosu ve onun altında ise bize lazım olan güç kablomuzu görmekteyiz. Sağ tarafta ise bu güç kablosunu üzerinde kullanacağımız adaptör yer almakta. Adaptörün üstünde monitörün destek ayağını görmekteyiz. Montajını yapacağız birazdan ve hemen yanında yine bumerang şeklindeki alt ayak bulunmakta. Şimdi monitörümüzü torbasından çıkartıp koruma köpüğünün üzerine koyalım ve torbasından çıkarttığımız bu destek ayakla alt ayağın monitöre montaj işlemini yapalım. Destek ayağı monitörün arka tarafındaki yuvasına hafif eğimli şekilde yerleştiriyoruz ve yuvaya tam olarak oturduktan sonra kullanım kılavuzu içinde bulunan vidamızın monitörün destek ayağıyla olan bağlantısını yapıyoruz. Ardından alt ayağın destek ayakla birleşimini yapıp sabit durması için elinizle de çevirebileceğiniz vida bağlantımızı yapıyoruz. İşte hepsi bu kadar. Monitörümüz artık kullanıma hazır halde ve isterseniz kutu içinden çıkan yüzey koruyucuyu da monitörün altına ekleyebiliyorsunuz. Monitör üzerinde o kadar çok jelatin var ki sökmek gerçekten biraz zaman alabiliyor. Ama size bu halini de göstermek istedim. Benim gibi bu hali görmeyi sevenler olduğunu da biliyorum çünkü. Tüm jelatinleri söktükten sonra 1500R eğriliğe sahip kavisli monitörümüze şöyle bir alıcı gözüyle bakalım. Bu kavisli yapının monitörlere bir karizma kattığı gerçek. Bende iki tane monitör var. Birisi kavisli yapıda ve bazen kavisli olanı kullanmak daha çok hoşuma gidiyor. Yani bunu söyleyebilirim. Kavisli yapı genel olarak sevilmekte, sevmeyen de var ama kavisli monitörden şikayeti olanı da pek duymadım açıkçası. Monitöre görsel bir zenginlik kattığı için daha bir gösterişli duruyor bence. Ancak tasarımı zengin gösteren unsurlardan biri olarak değerlendirilen RGB desteği bu monitörde bulunmamakta. Ben zaten monitörde RGB desteği olup olmamasını önemseyen biri değilim. Ama önemseyen de var. Onlara da tabii ki saygı duyuyoruz, ne diyelim. Bir de genelde daha üst seviyelerde oluyor RGB desteği. Yani RGB olması fiyata da yansıyabileceği için olmaması bence bizim için daha iyi olmuş. Bunun dışında monitörün hareket kabiliyeti biraz sınırlı. Öne 5 derece ve arkaya 20 derece eğilebiliyor. Sağa sola dönmüyor ve yukarıya aşağıya oynamıyor ama zaten daha önce de dediğimiz gibi bu sınıftaki neredeyse tüm monitörlerin genelinde durum bu şekilde olmakta.
Monitör 178 derece yatay ve dikey görüş açısına sahip. Bu açılara kadar herhangi bir görüntü kaybı yaşamıyorsunuz. Şimdi de giriş çıkış portlarına bir göz atalım. Sol tarafta adaptör girişini görmekteyiz. Onun yanında iki tane HDMI 2.0 ve bir tane DisplayPort 1.2 bağlantımız var. En sağ tarafta da kulaklık veya hoparlör bağlayabileceğiniz 3.5 mm bağlantı çıkışı yerini almış durumda. Bununla birlikte monitör ayrıca 2 adet 2 Watt hoparlöre sahip. Bunu bazı kullanıcılar gerçekten monitörde görmek istiyorlar. Çünkü ayrıca bir sesle falan uğraşmak istemiyor bazıları. Çok ses kasma düşüncesi olmayanlar için bence de iyi bir şey hoparlör olması. 2 Watt hoparlörde elbette aşmış bir ses deneyimi beklememeniz gerekli. Ama masada ekstra hoparlör görmek istemeyenleri de kesinlikle tatmin edecek kadar bir sesi olduğunu söylemem mümkün. Evet, dış tasarımdan bahsettik. Tasarımla ilgili artıları, eksileri dile getirdik. Şimdi artık teknik özelliklere odaklanma vakti. ViewSonic VX2719 PC MHD 27 inç boyutta 1920x1080 çözünürlükte Full HD bir monitör. Dediğimiz gibi 1500R eğriliğe sahip kavisli yapısı var ve 240 Hz'de tazeleme oranına sahip. Zaten en büyük albenisi de bu kendisinin. Monitörde panel olarak VA panel kullanılmış, IPS panel değil. VA panellerde zaten bu kavisli yapıyı çok sık görmekteyiz biliyorsunuz. Moving Picture Response Time yani MPRT 1 milisaniye, Adaptive Sync destekli bir monitör. Adaptive Sync'in ne demek olduğunu bilmeyenler için de kısaca açıklayalım. Adaptive Sync teknolojisi V-Sync'in GPU'nun kare hızını azaltması yerine bunun tam tersi olarak monitörün yenileme hızını GPU'nun kare hızıyla senkronize etmekte. Bunun sonucunda da hem input lag dediğimiz giriş gecikmesi ortadan kalkmakta hem de tearing dediğimiz ekran yırtılmaları önlenmekte. Gelelim parlaklığa. Monitörün parlaklığı 250 nits, statik kontrast oranı 4000'e 1, dinamik kontrast oranı ise 80 milyona 1, 178 derece yatay ve dikey görüş açısına sahip olduğunu söylemiştik. 16.7 milyon renk desteği var. Renk alanı desteği 8 bit, bunun 6 bit artı FRC olduğunu da ekleyelim. Renk gamına baktığımızda ise NTSC %72 ve sRGB %102 olduğunu görmekteyiz. Monitörün aynı zamanda mavi ışık filtresi ve flicker free desteği de bulunmakta. Bu şekilde oyunlarda geçirdiğiniz uzun sürelerde gözlerinizin böyle yuvasından çıkacak şekilde yorulmasını engellemeye de yardımcı olmakta. Yani biz oyuncular için iki tane önemli özellik bunlar. Monitörün menü ayar tuşları da ekrana gelsin. Tüm tuşlar monitörün alt tarafına konumlanmış şekildeler. Monitörün üstünde düğme görmek zaten artık biraz çağ dışı kalmaya başladı. O yüzden bu düğmelerin aşağıya konumlanması da iyi olmuş.
Alıştığınız zaman zaten kullanımı da garip değil çünkü tüm menüler arasında geçişler için o bölümde hangi tuş varsa tam tuşların üzerindeki noktalara konumlanmış ekrandaki simgelerden rahatlıkla faydalanabiliyorsunuz. Yani simgeye göre tuşa basarsanız hangi tuşa basıyorum acaba diye de bir çekinceniz olmamış oluyor. Birçok ayar ve mod mevcut. Oyun oynarken, film izlerken ya da normal kullanımda bu modlardan faydalanmanızı tavsiye ederim. Yani bunlar bu veya herhangi bir monitöre boş yere eklenmiş şeyler değiller sonuçta. Sıra geldi en önemli kısma, yani 240 Hz monitörümüzde yaşadığımız kullanım tecrübemize. Bu monitörü i9 11900K işlemcili ve RTX 3070 ekran kartlı 32 GB RAM'li sistemde denedik. Şimdi arkadaşlar burada açıkça söylememiz gereken bir şey var. Maalesef birçok arkadaş bu durumdan habersiz şekilde 240 Hz monitör almak istiyor. 240 Hz monitör alıyorsanız bu 240 Hz monitörün nimetlerinden tam olarak faydalanabilmek için bu kare hızlarına çıkabileceğiniz oyunları oynamanız gerekli. Anca bu şekilde diğer monitörlerle arasında olan farkı anlamanız mümkün. Mesela CSGO oynuyorsunuz, 75 Hz'de monitörünüz var diyelim. Ama siz 200 üstü FPS'lerle oyunu oynuyorsunuz. CSGO'yu işte bu monitörle oynadığınız zaman o aldığınız 200 FPS'yi 240 Hz monitörünüz size sorunsuzca gösterebileceği için oyundaki akıcılığı da tam olarak hissedebileceksiniz. Ya da mesela Doom Eternal oynuyorsunuz. Onunla da bu monitörde yine aynı şekilde 200-250 FPS'lere çıktığınızda size resmen bir akıcılık şov sunacak. Yani önceki monitörünüze göre kesinlikle vay be diyebileceğiniz bir deneyimi size sunacak. Ama işin bir de öteki yüzü var. Mesela orta düzey bir sistem alan arkadaş o sistemde Cyberpunk açıp 50 FPS alırken 240 Hz monitörle kullanıp bir farklılık görmek istiyor. Tabii ki böyle bir şey imkansız. 240 Hz monitör almak isterken favori oyunlarınızda bu kare hızlarına yani 200 ya da 150 üstü FPS'lere ulaşabiliyor musunuz? Önemli olan nokta burası. 1080p'de bu kare hızlarına çıkacağınız oyunlar da var. Bu kare hızlarının yanından bile geçemeyeceğiniz oyunlar da var. O yüzden 240 Hz monitörü neden tercih ettiğinizi mutlaka bilerek alın. Bunun dışında monitörün VA panel olmasını kimi eksi kimi artı olarak nitelendirmekte ama bence bir artı. IPS panel monitörler önemli bir sıçrama gerçekleştirirler fakat en azından VA panel bir monitörünüzün olması bence oldukça iyi olur. Bu monitörde gördüğünüz gibi bayağı bir oyun oynadım ve VA panelde de renkler oldukça canlıydı. Ama bu konuda IPS panel tabii ki daha iyi. Bir de önemli söylemek istediğim bir nokta daha var. Orta düzey sistem sahibi olup 1440p monitör alma sevdası olan arkadaşlar görmekteyim. Bu arkadaşları bir kez daha şu konuda uyarmak istiyorum. Eğer sahip olduğunuz sistem şu an 1440p için çok yeterli değilse, yani siz bu 1440p monitörü gelecek için alıyorsanız tamam, orada bir sorun yok. Ama 1440p monitör alıp elinizde şu an bulunan orta düzey sistemle çok uzun süre kullanacaksanız bence en kısa sürede bu sevdadan vazgeçin derim. Çünkü 1440p monitörde 1080p oyun oynamanızı kesinlikle tavsiye etmem.
Görüntü beklediğiniz gibi olmayabiliyor ve eğer gözü karartıp 1440p oynarsanız da yetersiz bir sisteminizde varsa yaşayabileceğiniz performans düşüklüğünü mutlaka göz önünde bulundurun. Sonradan pişmanlık yaşamayın. Bu arkadaşlar için 1080p böyle bir monitör bence çok daha uygun olacaktır. Şimdi genel değerlendirmemizi yapalım. Tasarım olarak gerçekten şık bir monitör var karşımızda. Bunu beğendik. Benim gibi kavisli monitör sevenler için de 1500R eğriliğe sahip kavisli yapısı olması da güzel. 240 Hz tazeleme oranı olması oyunlarda 150 ve üstü kare hızlarına çıkan arkadaşlar için çok çok iyi. Fark kesinlikle kendini belli etmekte. Bunu net şekilde görebiliyorsunuz. Özellikle 75 Hz monitörlere göre falan arada dağlar kadar fark olduğunu söylememize sanırım gerek bile yok. Adaptive Sync teknolojisi, 1 milisaniye tepki süresi, 2 tane 2 Watt hoparlörü, kullanıcıya özel oyun modları falan bunların hepsi gerçekten çok iyi. Eksi yanları ise 250 nits parlaklık biraz sınır bir parlaklık değeri ama bunu direkt olarak eksi diye nitelendirmek ne kadar doğru onu bilmiyorum. Sağa sola veya yukarı aşağı hareket kabiliyetlerinden keşke biri olsaymış iyi olurmuş. Bu fiyat aralığındaki tüm rakiplerde de durum böyle olduğu için bu konuda da genel olarak her markaya bir eksi yazmaktayız. Bunun dışında da bence herhangi bir eksisi bulunmamakta. Gelelim fiyata. Kısa bir süre için monitör İtopya'da 2800 TL fiyata satılmakta. Birkaç yere daha baktım ve ben bundan daha ucuz bir fiyat görmedim. Tabii ki sizler kontrolünü sağlarsınız mutlaka. 240 Hz monitörlerin fiyatları diğerlerine göre biraz daha pahalı olmakta. Bunu zaten hepimiz bilmekteyiz. Çok yüksek kare hızıyla oynadığınız oyunlar varsa, akıcılık sizin için çok önemliyse ve bu akıcılık sayesinde çok daha iyi oynayabildiğinizi veya oyundan bu şekilde daha fazla keyif aldığınızı düşünüyorsanız bu monitör sizin için kesinlikle uygun diyebilmekteyiz. Ama yok, ben sadece AAA oyunlar oynuyorum. Genelde 60 FPS'lerde takılıyorum ve bu FPS'yi alabilmek için de zaten ayar kısmak zorundayım diyorsanız o zaman zaten böyle bir monitöre de ihtiyacınız yok demektir. Bu ayrımı aslında kimlerin 240 Hz monitöre ihtiyacı olduğunu iyice bilinmesi adına yapmaktayım. Çünkü tekrar söylüyorum, 50-60 FPS alıp 240 Hz monitörün kendisine fayda sağlayacağını düşünen arkadaşlar var. Durumun böyle olmadığını bir kez daha söylemiş olalım. Umarım beğendiğiniz bir inceleme olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.